Korkusuz yazarı Barış Yarkadaş, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı ile ilgili ilginç bir kulis bilgisi paylaştı. CHP'li eski milletvekillerinin Kılıçdaroğlu'nu sık sık ziyaret ettiğini belirten Yarkadaş, Kılıçdaroğlu bu görüşmelerde çok net bir şekilde adaylığını dile getirdiğini iddia etti. Bugünkü yazısında Korkusuz yazarı Barış Yarkadaş, CHP eski milletvekilleri Kılıçdaroğlu'nu sık sık ziyaret eder, izlenimlerini aktarır, önerilerini sunarlar. Az konuşması, çok dinlemesi özelliğiyle tanınan CHP lideri, genelde yorum yapmaz, söylenenleri dinler, gerekli gördüğü takdirde ise not alır. Kılıçdaroğlu'nu ziyaret edenler, CHP liderinin bu özelliğinin son dönemlerde biraz değiştiğini, sohbetlerde artık daha çok fikir beyan etmeye başladığını ifade ediyorlar. Bu sohbetlere katılan eski bir milletvekili arkadaşımızın aktardıkları da bunu kanıtlar nitelikte. Geçmiş dönem milletvekili arkadaşımız, CHP lideriyle kısa bir süre önce yaptığı sohbette "Sayın Genel Başkanım, Cumhurbaşkanlığına aday mısınız?" diye soruyor. Kılıçdaroğlu hiç duraksamadan adayım yanıtını veriyor. Milletvekili arkadaşımız bunun üzerine, "Peki, altılı masadan isminiz çıkar mı?" diye sorunca, CHP lideri bu kez masadan benim ismimin çıkacağına inanıyorum. Bir sorun yaşanmaz, diyor ifadelerini kullandı.